Seninle sokakta köprünün üstünde karşılaştık. Soruyorsun hocam böyle böyle bir şey mi? Hemen diyorum soyun.
Nasıl ya?
<laughs> Bu abi troll belli.
Diyelim mesela seninle sokakta köprünün üstünde karşılaştık. Soruyorsun hocam böyle böyle bir şey mi? Hemen diyorum soyun.
Nasıl yani hocam?
Hayır, doktora gidince insan ne yapar? Soyunur. Soyunursan, hayır.
Bilemem yoksa yani.
Soyunursan muayene ederim yani. Sen eğer köprünün üstünde soyunabiliyorsan ben de seni muayene ederim. Soyunmazsan etmem yani.
Mantıklı hocam.
Evet.
Güzel yani, evet.
Ölüyordum.
O zaman ilkiyle başlıyoruz hocam.
Hadi.
Halk arasında şöyle bilinen bir bilgi var. Parmak çıtlatmak parmakta kemik erimesi veya kireçlenmeye neden olur.
Olmaz.
Biliyorum.
<laughs> Doğru mudur bu?
<laughs> Hayır, yanlış.
Parmak çıtlatmak parmakta kemik erimesi veya kireçlenmeye neden olur.
Çıtlar abi. Hiçbir alakası yok. Parmak çıtlatmayı abi özellikle araştırdım. Bazı konuları ben araştırırım. Parmak çıtlatmanın nedeni bilinmiyor hocam. İçinde kalan hava zerreciklerinin yer değiştirmesi mi oldu? Tendonların kasılmasına mı bağlı oldu? Bunların hiçbiri bilinmiyor.
Bu mesela halk arasında çok tartışılır. Hani çıtlatma falan denir.
Evet. Çıtlattım ben. Hepsi çıtladı bir de.
Şu an kireçlendi hocam.
<laughs>
<laughs>
O çıtlatma hareketi sırasında o sesi çıkaran o hava şeyinin yer değiştirmesi. Orada kemik zorlanıyor, bilmem ne zorlanıyor da çıtlatıyor diye bir şey yok.
Yeryüzünde böyle bir takım gizemler var abi. Bu gizemler açıklanamamış. Ve bu gizemler günlük yaşamımızın normal parçalarından. Parmak çıtlatmak bunlardan bir tane.
Parmak çıtlatıyor musun şu an?
Çünkü bu bir kere çıtladığı zaman bir daha çıtlamıyor bir süre. Sonra yine çıtlıyor. Bazılarının sürekli çıtlıyor.
Herhangi bir problem yaratmaz. Yani bugüne kadar hiçbir bilimsel veri evet parmak çıtlatmak eklem kireçlenmesi yapar diye bir sonuca varmadı.
Hapşurduğumuzda kalp atışımız bir saniyeliğine durur.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Durmaz mı hocam?
<laughs> Hayır.
Biz öyle biliyorduk.
Ritmi değişir. Hapşırdın olduğun zaman birden ritmi değişir. Hani mesela diyelim şu şeyde gidiyorken birden buraya çıkar. Durmuşmuş gibi hissedilebilir ama durmaz.
Ritminde bozulma olabilir. Derin nefes alıp böyle tuttuğun zaman falan hani o tür şeyler de olabilir ama bizim fark edeceğimiz kadar değil.
Abi duruyor olabilir, evet. Bunda bir şey yok. Bir saniyeliğine bilmiyorum. Bir saniye biraz uzun bir süre aslında. Bir an için kalp ritminde bir değişiklik olabilir ama bu genelde bu çok yaşa lafı oradan. Yani hapşırma ile birlikte antik medeniyet içindeki ruhun dışarıya çıktığını düşünmüş.
Hocam ben bunu çok merak ediyorum. Göze lazer ameliyatı yaptırmak zararlıdır. Öyle olmasaydı eğer göz doktorlarının çoğu gözlüklü olmazdı.
Ha yok canım.
Bu hurafe mi hocam?
Hurafe tabii ya.
Şimdi bunun zararlı olup olmadığını
Göze lazer ameliyatı yaptırmak zararlıdır. Öyle olmasa göz doktorunun çoğu gözlüklü olmazdı.
bilmiyorum ama benim yakın çevremde bir sürü göz doktoru arkadaşım daha bir tanesinin bu ameliyat olduğunu görmedim.
Ciddi misiniz?
Gerçekten.
Allah Allah.
Hocam yapmayın.
Yani niye diye soruyorlar, dur bakalım falan, gözlükle iyiyim miyim diyorlar ama kendileri ameliyatı yapıyor.
<laughs>
Yani ilginçtir.
Ya ben yaptırtmadım. Uymaz dediler ama yaptırtmam. Benim çünkü genel kuralım Doğal olana dokunulmaması gerektiği. Çok kalın gözlük vardır, kullanamıyordur ya da hakikaten bundan çok büyük fayda olacaktır. O zaman tabii ki olur. Niye olmasın? Bende 4 miyop, 4 astigmat mı ne var?
Hocam siz de göremezsiniz çıkardığınız.
Yok, göremiyorum zaten ama çok güzel oluyor abi.
Ben de.
Her şey çok güzel görünüyor. <laughs>
Gerçekten göz doktorlarının çoğusu gözlüklü. Onlar niye yaptırmıyor? Bize de soruyorlar mesela, diyor siz niye saç ekimi yaptırmıyorsunuz diyor. Çünkü bir insan bir işin ayrıntısını ne kadar bilirse o kadar korkuyor.
Ha.
Balıktan sonra, yani balık yedikten sonra süt ürünleri tüketirsek
Abi ben bunu yapıyorum, hiç zehirlenmedim. Bir tek bağırsaklarım bozuldu oluyor.
zehirleniriz. Bu doğru mudur?
Doğru.
Gerçekten mi? Şu an şaşırdım.
<laughs> Eğer balık kokmuşsa zehirlenirsin ama sütten dolayı değil, balıktan dolayı.
Bilindiği kadarıyla değil hocam. Yani balıkta bir numara yoksa yoğurdun zaten zehirleyici bir özelliği yok. Bilakis belki engelleyebilir bile.
Nasıl çıktı o laf? Muhtemelen birisi zehirlendi ama balığın üstüne yoğurt yediği
Evet taze değilse. Oğlum bunun üzerine süt ürününe ne ilgisi var o zaman? Adam onu söylüyor işte. Süt ürünüyle alakalı bir şey değil bu diyor.
için değil, ya balık bozuktu ya yoğurt bozuktu.
Evet.
Onu ona bağlamışlar. O öyle bir şehir efsanesi olarak gitmiş.
Hocam terliyken soğuk su içmek hasta eder.
Şahane olur abi. Hiçbir şey de olmaz. <laughs> Muhteşem onu o güzel terliyken bir soğuk suyu. Hayatım voleybol oynayarak geçti. Bugüne kadar da hiçbir zararını görmedim.
Enfeksiyonların nedeni mikroplardır, virüslerdir, bakterilerdir. Dolayısıyla terledikten sonra soğuk su içmek hasta yapmaz.
Yapmaz.
Üşütmek de
Ya mesela ben ılık su, oda sıcaklığındaki suyu tüketemiyorum, içemiyorum. Benim içeceğim su mutlaka buz gibi olmalı. Hatta buzlukta tutuyorum, unuttum şimdi çıkartacağım. Böyle içi buz taneleriyle oluşacak ki öyle içeceğim. Şimdi bu doğru bir şey diye söylemiyorum. Bilmiyorum. Ben başka türlü su içemiyorum. Hatta Kordi yazıyor bak, ben de buz yiyenlerdenim. Böyle buzla kıtır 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 yemeyi çok seviyorum. Fakat benim bademciğim yok. Yani bademciğim olmadığı için bu kadar rahat takılıyor olabilirim. Bildiğim bir konu değil. Ama terliyken su içmenin hasta etmediğini doktorlar söylüyor şu an, onu dinliyoruz.
hasta yapmaz.
Soğuk su içmek zaten kendisi hasta eder hani. Suyu ılık içmek gerekiyor. Soğuk içtiğin zaman bütün hücreler hemen mesela soğuk tenine dokunuyor ya, aynısı. Kasıldığı için böyle bir etkisi olur. O nedenle soğuk su içmeyi terliyken de normalken de önermiyoruz.
Öyle bir şey yok. Bizim Türk milletinde soğuk suya, buza karşı bir alerji var nedense. Çocuğun boğazı şişer, ateşlenir, habire sıcak çorba verirler şey yap.
<laughs> Bu reis kolpada ne demek ya? Evet doktorlar bir şey olmaz diyor, biz karşıyız diyor.
Amerika'da boğazı şişen kişiye dondurma verilir, buz yedirilir. Oradaki harareti alsın diye. Soğuk su boğazda şişmeye, enfeksiyona neden olmaz. Boğazda enfeksiyona neden olan şey mikroptur.
Yere düşen yiyeceği 5 saniye geçmeden alırsak mikrop, bakteri bulaşmamış olur ve yiyebiliriz.
Ya ne alakası var ya?
Abi düştüğü yere bağlı. Şimdi tuvalette düşürürsen 2 saniye yani.
O yandı. Onu yeme bir zahmet yani.
<laughs>
Hayır ama burada soru o değil ki.
Yani tuvalete de düşse, bir yere de düşse 5 saniye içerisinde alırsak mikrop bulaşmıyor sorusu bu.
Ama yani buraya düşürürsen muhtemelen hani çok fazla üzerinde bakteri olmayabilir. Gene olacaktır.
Valla ben abi yere düştükten sonra ıslanmadığı sürece yiyecek yerim. Yani insan üflemeye ne gerek var abi?
Üfleyip.
Ne uğraşıyorsun üflemeye? Mesela fındığı soymuşum, tam kırmışım, zorlan elimden parçalamışım.
Evet.
Tam şey tıp pıt yere düşüyor. Ne olacak ki bundan? Ama yer ıslak, zeminin ne olduğunu bilmiyorsun. Bak, kurulukla canlılık arası ters orantılıdır. Hayat bakmaya gittiği zaman NASA neye bakıyor? Su var mı diye bakıyor. Suyun olduğu yerde bulaşma riski vardır.
Mesela diyelim mesela buradan düşüyor. Düş düş.
Ha, elma düştü.
Evet düştü. Tam düşerken yakalarsan yani
<laughs> Ya bu adam büyük taşak geçiyor. Helal abi sana.
<laughs>
<laughs>
0 saniye oluyor da.
5 saniyede geçmiş ama temas etmemişse diyelim temas ettiğini alıyorsun böyle böyle yapıp yani olmaz. Düşmüş artık.
Hocam hıçkırıyoruz diyelim.
Heh.
Nefesimizi tutarsak hıçkırık geçer.
Geçer, doğru.
Doğru mu?
Biraz boğularak <laughs> ölürsün.
3 dakika tutarsa.
3-5 dakika tutmaya çalış, kesin geçer.
Ya bu arada bunun mekanla ilgisi var. Ben evde yere bir şey düşürdüğüm zaman fındık mındık bilmem ne alıyorum yiyorum ya üfleyip. Ama sokakta düştü mü hele bu korona dönemini zaten geç. Yer en pis olan yerdir abi ne olursa olsun. İki adım atıyorsun yerde boka basıyorsun. Farkında olmadan çişe basıyorsun. Adamın balgamına basıyorsun. Sümüğüne basıyorsun. Sonra gelip buraya basıyorsun. Aynı bokun mavisi oluyor baktığın zaman. Yani evimdeki farklı, sokaktaki farklı. Sokakta yere bir şey düşürseniz yemeyin abi.
Birkaç yöntem var hocam. Bir tanesi budur. Ama bunun alternatifi gözlere masaj yapmaktır. Göz içi basıncını böyle masajla yükseltirseniz hıçkırık yine durur.
Allah Allah.
Ben bunu hiç duymadım, bilmiyorum.
Öyle mi?
<laughs> Deneyelim.
Bir deneyelim hocam. Bir hıçkırdığımızı bunu bir denemek lazım.
Bir deneyeyim o zaman, evet.
Geçer mi gerçekten?
Evet geçer. Böyle yapıyorsun.
<laughs> Hocam nasıl?
Dalıyor musun sen? Dalıyor musun? Dal.
Dalıyor musun derken?
Suya
Suya diyor.
Yok hayır.
bak mesela onda mesela basınç aşağıya gidiyorsun ya. Basınç oluyor şeylerinde.
Ha bir şey yapılır.
Evet o nedenle sürekli bunu yapıyorsun. Veyahut da normal suya atlarken, denize atlarken de oluyor. Aynısı hıçkırıkta da. Ben mesela hıçkırık olsa onu yapıyorum.
Hıçkırdığın zaman bekleyin. Başka hiç bir şey yapmayın. O geçecektir. Nefes tutmak, şeker yemek, onlar da var biliyorsun.
Evet.
Bunlar çok etkili şeyler değil.
Sizleri yani doktorlarımızı burada biz misafir etmişken düşüncelerinizi almadan olmaz. Bir koronavirüs hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Yani hem Türkiye'de hem dünyada nereye doğru gidecek bu pandemi?
Nereye gitmek istiyorsa oraya gidecek. Ben sadece şunu soruyorum insanlara. <laughs> Televizyonlardan, gazetelerden bilmem ne fısıltı, cart curt, internet verilmiyor olsa anlayabilecek misiniz diyorum.
Suratıma bakıyorlar. Tabii ki anlayamayacaksınız. Bir şey insanlara algılatılırsa vardır, algılatılmazsa yoktur. Dolayısıyla şu an bu sistem bunu istiyor. Nereye kadar gidecek derseniz abilerin yaptığım anladığım kadarıyla şu anki hesapları Haziran 2021'i buluyor.
Modern tarihimizde bundan daha ciddi, bütün dünyayı saran bir başka hastalık yok. Rakamların doğruluğu konusunda malum şüpheler var fakat söylenenin en az 10 katı olduğunu biz biliyoruz. Ankara'daki hastanelerin büyük bir kısmı tamamen dolu. Ölümler de bir hayli fazla.
Bir kişi eğer korunmazsa 5 gün içinde yaklaşık 3 kişiye bulaştırıyor bu virüsü. Bir ay sonra kaç kişi oluyor? 406 kişi. Hani rakamları gerçekten düzgün bir korunma yöntemiyle düşürebiliriz.
Böyle bir hastalık var. Fakat çok abartıldığını, yapma bir virüs olduğunu ve arkasında başka daha önemli olaylar olduğunu düşünüyorum. Maskeni tak, sosyal mesafeni koru, ellerini yıka, bunları sürekli normal devam etmemiz gerekiyor. Asla vazgeçmemek lazım. Arkada oynanan oyunlar var. Bunlar çoğusu ekonomik oyunlar. Birisi de ülkemizle ilgili. Daha önce de yapılanları hani aklı olan insanlar biraz bilir.
Önce sadece akciğerleri tutuyor, zatürre oluyor, zatürreden insanlar ölüyor zannediliyordu. Şimdi anlıyoruz ki bu bütün damarları ve bütün damarlı organları tutuyor. Yakın zamanda bir beyin cerrahı arkadaşımız Nisan ayında Covid oluyor. 15-20 gün tedavi şey yapıyor. 1-2 ay sonra işine gücüne dönüyor. <clears throat> Ve bir ay sonra da bir anda bir beyin damar tıkanmasıyla felç oluyor. Son derece tehlikeli, abartılmadığı gibi bence az bile söyleniyor. Bunun ciddiyetinin de herkes henüz tam farkında değil.
Bu korona döneminde bak göreceksiniz kaç tane ülke isim değiştirecek. Çoğu ülkeler yıkılıp başka ülkeye devrolacak. O nedenle ülkemize en çok sahip çıkmamız gereken bir dönem. Dikkat edeceğiz. Aklımızı kullanacağız.
<laughs> Ne alakalı lan, anlamadım. Ne dedi bir dakika.
Herkes henüz tam farkında değil.
Bu korona döneminde bak göreceksiniz kaç tane ülke isim değiştirecek. Çoğu ülkeler yıkılıp başka ülkeye devrolacak. O nedenle ülkemize en çok sahip çıkmamız gereken bir dönem. Dikkat edeceğiz. Aklımızı kullanacağız. Hastalığa da özen göstereceğiz.
Aşıyı bekliyor ya herkes.
Evet. Ben de bekliyorum açıkçası yani.
Aşının ya bekliyorsun. Aşının koruyuculuğu kaç olacak? %50. Dolayısıyla aşıya da çok fazla güvenmeyin. Aşının gelmesi, gitmesi, o dozların üretilmesi, lojistiği, 7.8 milyar insanın aşılanması, bu aşının 2 doz olduğunu düşünürsen 16 milyar dozun hazırlanması, soğuk zincirle dağıtılması.
Hocam zaten çok geç.
Tedbiri alın ve ciddiye alın.
Abi içimizi kararttın ya.
Beynimizin sadece %10'unu kullanıyoruz diye bir söz var.
<laughs> Ama ne diyecek abim acaba?
Bu doğru mudur?
Rezerv beyin deniyor ona. Rezerv.
O ne demek?
Yani beynin var ama kullanmıyorsun.
Ya o laf çok söyleniyor da bunu kim hesaplamış, nasıl hesaplamış ben anlamış değilim.
Evet.
Belki bir nöroloji hocası daha anlamlı bir cevap verebilir ama Bana çok akla yatkın gelmiyor.
Hay Allah'ım ya.
<laughs> Yok, hayır.
Bu global anlamda bu arada.
<laughs> Bu çok böyle takıntı oldu hakikaten de yok.
Evet.
Ya biz hepsini kullanabileceğimiz hepsini kullanıyoruz beynimizin.
Yok abi, %10'unu kullansak böyle olmayız zaten. <laughs> Burada muhtemelen yani %1
<laughs> Ya bu nasıl bir tepkiydi abi? Çok iyi ya.
abi %10'unu kullansak böyle olmayız zaten. <laughs> Burada muhtemelen
Bir de bir anda ciddileşti ya.
yani %1'in üstüne çıktığını zannetmiyorum. Yeni zamanlarda beynimizin çok daha az kısmını kullanıyoruz. Bak şu an mesela çoğu insan kendi cep telefonu numarasını da bilmiyor. Şimdi beyni kullanıldıkça beyin
Oğlum cep <laughs> telefonunu bilmeyen var mı? Varsa büyük sıkıntı. Aa ben de bilmiyorum ikincisini lan. Ama aktif kullanmıyorum ki. O aldım öyle hiç. Kendi rehberimden bakıyorum. <laughs> Vallahi ikinci hattımın bilmiyorum şeyini, numarasını. <laughs> Açıyorum, kayıttan bakıyorum. <laughs> Söyle bakayım abi ne lan?
gelişler, onu kabul etmek zorunda.
Bir kişiye bile telefon numaramı vermedim ki. 2'dir, 3'tür. Yani onu hiç oturup da kullanmadığım için o kadar da kendimi gömmeyeyim şimdi.
Biz %1'ini, ikisini, hadi 5'ini kullanıyoruz.
Söyle abi ezberleriz biz.
Bunu kullanmaya başlarsan bu 10'u da geçer, 20'yi de geçer. 30'u 40'a gelirsen zaten dahi olarak kabul edilirsin. Bir şekilde kullan ya da kaybet. Ne kadar kullanırsan o kadar içeriği genişletebiliyorsun. Doğru.
Sıcak havada sıcak çay içersek ferahlarız.
O kısmen doğru. Çünkü sıcak havada sıcak çay içtiğiniz zaman bu
Ortam daha sıcak, yani içtiğin çay daha sıcak olduğu için daha kendini ferah hissediyorsun abi, öyle bir şey diyecek. Bakayım reis kaç takipçi erişmiş. Üf, 31K olmuş.
terlemeyi arttırır. Terleme de vücudun kendini serinletmesi için geliştirdiği mekanizmalardan bir tanesi.
Yani şöyle bir yönü olabilir.
Götümden atmışım bu arada.
Hani sıcak bir şeyler içersen vücut ısını biraz yükseltebilirsin. O da dış ortamla senin arandaki ısı farkını azaltacaktır.
Ha ben de onu diyordum, götümden atmamış.
Hani kendini daha böyle ferahlamış gibi hissedebilirsin.
Sıcak havada sıcak çay içilince ikisi birleşiyorlar ve terliyorsun zaten. Ter boşalınca böyle bir ferahlama hissi geliyor. Bizde <laughs> zaten bu bizde var, çay başka yerde. İnsanların ateşi çıkar ya mesela. İnsanın ateşi niye çıkar? Ateş çıkıyor. Virüs girdi. Mesela diyelim ki virüs 37.5 derecede yaşayabiliyor. Vücut hemen onu hissediyor. Ateşini 38.5'a çıkarıyor ki virüsü öldürsün.
Küçük yaşta basketbol oynarsak boyumuz uzar.
Doğru. Küçük yaşta spor yapmaya başlarsanız iskelet ona göre gelişme reaksiyonu veriyor.
Doğru mu hocam?
Hayır abi adam büyük makarada ya. Eğleniyor oğlum adam.
Yani halter yapınız demiyorum ama bakın.
Yani ben şöyle <laughs> düşünüyorum. Basketçilerin genellikle boyları uzun olduğu için yani muhtemelen basket oynadığı için boyu uzamıştır diye düşünmüşlerdir. Ondan öyle yani ben de basket oynayayım da <laughs> boyun uzasın.
Evet, öyle bir.
Uzun kemiklerin şöyle bir özelliği var. Bunun bacak kemiği olduğunu düşünün. Üzerinde zıpladığın zaman bu hücreler büyüme ve uzama eğilimini sağlıyor kemiklerde. O yüzden sadece basket değil bütün sporlar esasında hoplayıp zıplamaya dahil olan sporlar, bilardo değil mesela, boyu uzatır.
Kısa cevap hayır. Ancak
Abi ya hangisine güveneceğiz abi?
düzenli spor yapmanın, basketbolda buna dahil, genel fiziksel gelişim açısından olumlu etkileri var. Ancak anneniz babanız kısa boyluysa ben süt içeyim, basket oynayayım, ben de 1.90 olayım, öyle bir şey yok yani.
Çıplak ayak ile dolaşırsak ileride çocuğumuz olmaz.
Ya. <laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok. <laughs>
Bunu duymamıştım ama yok, böyle bir şey yok tabii.
Ben nasıl duymadım ya?
Yok mu?
Yok, hayır.
Valla bunu da nasıl bulmuşlar ondan da emin değilim yani.
Değil mi hocam? <laughs> Enteresan yani bu da.
<laughs> Yani randomize klinik çalışmada biz hastalar gözümüzün önünde 2 sene takip edemiyoruz. Herif çocuğun çıplak ayakla <laughs> dolaşmasından ileride kısır kalıp kalmayacağını söyleyebiliyor.
20 yıl sonrasında. Evet.
Bunun bir karşılığını görmedim hocam.
Ya o üşütmesin diye korkutmak için üretilen bir şeydir o ya.
Yani çocuk olmamayla çıplak ayak ilişkisi.
<laughs> Nasıl bir bağlantı var değil mi şu an?
<laughs> Ama ayak da önemli.
Düşünüyoruz yani.
<laughs> Doğru bu arada.
Ayak çok önemli. Çimde çıplak ayakla yürüyorsun ya, ne hissediyorsun?
Rahatlamış işte enerjin aslında negatif enerjiyi atarsın
Alıyor.
Toprak çekiyor, toprak.
derler. Evet.
Veya şeyde granitte yürüdüğün zaman böyle kötü hissediyorsun değil mi?
O zaman evet.
Evet. O işte vücut içerisinde dolaşan şeyi alıyor. Enerji alıyor. O enerjiyi demek ki çok alırsa çocuk yapacak şey de kalmıyor.
Hocam ya.
Aa.
Çiğ sucuk yemek midede kurt yapar.
Yani yediğin sucuğun içinde gerçekten kurt larvası varsa pişirilmediği için yapabilir.
Onlar eskidenmiş hocam. Yani çiğ sucuk içerisinde eğer baharatı varsa, olgunlaştırılmışsa aslında onda da bir numara olmaz da. Parazit yumurtası olabiliyor. Baharatla birlikte uzun süre onu kuruttuğunuz zaman onlar tabii aktivasyonunu yitiriyor. Çiğ sucuk şu anki piyasadaki sucuklardan çiğ sucuk özelliği yok onun.
Oğlum ben çiğ yemeyi çok seviyorum sucuğu ya. Ama böyle içinde kıtır olanlar oluyor. Böyle sert yağ mı geliyor, sinir mi geliyor, ne geliyor o kötü de. Böyle harbi kangal sucuk böyle çiğ çiğ. Ben geceli ağzım sulandı. Geceleri gizlice mutfağa operasyon düzenlerdim. Böyle hep bir de kesmezdim çocukken. Isırıp ısırıp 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 sabah bir kalkarlardı amına koyayım, yarısı yok. Çok güzel oluyor çiğ sucuk ama dişlerinizi fırçalayın abi çiğ yedikten sonra dişlerin arasında kalır yani.
Onlar bir
Bir de yeşil zeytin. Çocukken tam bir büyük kocaman yeşil zeytin avcısıydım. Onu böyle yine götüm götüm gider buzdolabını açar. Habire yeşil zeytin düdüklerdim. Niye bilmiyorum. Siyah değil ama.
Büyüklerinden.
Cins farklı ısıl işlem görmüş sucuk olarak geçiyor. Bunlardan bir şey olmaz. Üzülmesinler yani.
Olmaz. Tamam.
Sucuğu bulursa götürsün bence.
Mide çok şiddetli asit bir ortam. Oraya ne koysanız o asit onu darmadağın ediyor.
Ölür.
Ha, bazı zaman dirençli kurt yumurtaları o şeyin içinden geçebiliyor ve bağırsaklara oturup bir takım hastalıklara neden olabiliyor.
Çiğ sucuk yenir mi mesela?
<laughs>
Yenmez.
Yenmez ama yeseydik yapar mı?
Evet. Evet yapar ha. Bence kesin yapar. Çünkü zaten içinde kurt vardır yani. Yani gidip orada kurt yapmamıştır da kurtu yemişsindir.
Nasıl ya? Sucuğun içinde nasıl kurt var?
Yani olabilir anlamda söyleyeyim. Çiğ bir şey yiyorsan evet içinde pişirirsen o da pişmiş olarak yiyorsun.
Ha. Ama pişirirsen diyorsun. Hı hı.
Ama mesela çiğ et yer misin sen?
Yok hocam.
Çiğ et yiyen duydun mu?
Yok.
O arada bir tehlikeli bir hale bürünüyor abi ha. Fark ettiniz mi? Bak. Görüyor musun? 2 saniye içinde ruh hali değişti.
Sen evet içinde
Ama pişirirsen diyorsun.
pişirirsen o da pişmiş olarak yiyorsun.
Hı hı.
Ama mesela çiğ et yer misin sen?
Bak.
Yok hocam.
Bak bak. Çiğ et yer misin sen? <laughs> Galiba abi çiğ et yiyor.
Çiğ et yiyen duydun mu?
Yok.
Çok var mesela.
Ha, çiğ et evet. Yenir yani.
Çiğ. Hadi.
Şöyle bir şey var.
Süper bir adam ya.
Sucuğu şu yüzden sordum. Hani
Füme et veya işlenmiş et demiyorum. Çiğ et.
alkol içmek beyin hücrelerini öldürür mü?
Öldürür. Alkolün <clears throat> hakikaten toksik etkisi var. Pek çok hücre üzerine etkisi var. Sadece beyin değil.
Öldürmezsen.
Öyle bir şey yok herhalde, değil mi?
Öldürmez. Yok.
Yok hocam, hiçbir şey yapmıyor. Ben sana söyleyeyim. Onu bir coşturuyor, bir şey oluyor böyle, bir ruhu ortaya çıkarıyor. O yüzden Kızılderililer o şeylerde var, spirit diyor buna.
Abiler siz bizim toksikleri görün. Hücrenin amına koyuyor amına. Öf. Alkol içsen daha iyi.
Spirit ruh anlamında geliyor. Yani bir şekilde insanın bir coşkusunu, bir bilmem nesini ortaya çıkıyor. Beyin hücresini falan öldürdüğü konusu, ha sürekli deli gibi içiyorsun, hiç ayılmıyorsun. Yani alkolizmin de değil. Çünkü alkolikler de belli bir seviyede kalıyor. Çünkü alkolün garip bir özelliği var abi. Zehirlenmesi mesela çok fazla olmaz. Niye? Çünkü kusar. Kusma reaksiyonu meydana geliyor. Ama içti, beyni öldü. Yok abi, öyle bir şey yok. Uyduruyor, sallıyor.
15-20 sene önce işte günde 1-2 bardak şarap içmek ya da günde bir kadeh işte daha sert bir içki içmek faydalı, şöyledir, böyledir falan filan dendi ama son 5-10 sene içinde yapılan şeylerde artık günlük
Evet öyle diyorlardı. Bu arada habire Prime abone geliyor böyle. Her bir dakikada bir tane atıyor.
Eferen, Hamza Kaymakçı, Ege Sözer, Burak, Kaan, Kırmay, MC Güner, Drip, Alfa Gurit, Krexi, Z Burak, Selman, Pande Otron, Serbest Muhasebe, Direxnil. Arkadaşlar teşekkür ederim. Kaç olmuş lan abone? Oo 16 bin. Biz bugün 16 bin oluruz ha.
Sağlıklı alkol miktarı 0 olarak belirlendi.
2018'de çok ciddi bir araştırma yayınlandı ve orada alkolün en düşük dozunun bile hücreler üzerinde toksik etkisi olduğu gösterildi.
Alkolün her türlüsü şu veya bu şekilde zararlı.
<laughs> Konuşunca da hemen oluyorlar ya, garipsiniz ha.
Hocam son olarak yakından televizyon izlemek gözlerimizi bozar mı?
Bozar.
Şu anda mesela çok önemli bir şey. Televizyondan ziyade iPad, telefon gözünüzü kesinlikle bozar.
Tabii.
Hocam televizyon izleyen
Mesela şimdi ben yaklaşık 99 yılından beri bilgisayar başından kalkmayan bir adamım. Ya bilmiyorum, belki bozmaz bilmiyorum. 99 yılından beri bilgisayarla, hatta böyle 3 saat 2 saat falan değil. Yani günlerce, aylarca, yıllarca bilgisayara böyle kitlenen bir adamım. 13 yılım Ultima'da geçti. Günde en az 14 saat 13 saat oynuyordum. 32 yaşına geldim. Hesap et. Benim daha gözüm bozulmadı. Çok şükür. Bu bence biraz kişinin yaratılışıyla, gözün kuvvetiyle ilgili bir şey. 0.25'ti benim bir gözüm, diğeri 0'dı. Yüksek ihtimal hala öyle. Birçok arkadaşım hiçbir yeri görmüyor. Yazıları bile okuyamıyorlar. Bende öyle bir sorun yok. Genetiktir bence o. Neyse dinleyelim. Biz niye yorumluyoruz?
kalmadı ama ondan da çok emin değilim. Yani onlar eski televizyonlarda böyle şeyliydi, tüplüydü.
Tüplü. Evet.
Oradan işte şey kayardı, bilmem ne olurdu. Gözü bozar diye
Hatta gözü bozar diye ona böyle karartılmış film cam gibi bir koruyucu parça takılıyordu bizim eski 15 inçlik monitörlere. Ya da 14 inç miydi, 12 inç miydi, neydi o zaman işte böyle bombeli. Onu böyle ben ne zaman çıkarsam babam gelip zorla onu takardı böyle. Oğlum gözlerim bozulacak al, gözlerim bozulacak al diye. Hiç de takmazdım onu.
çıkarttılar. Anam ne gözü bozuldu, ne zaman bozuldu.
Şöyle düşün, bizim bir fabrika ayarımız var. Allah bizi bir şekilde yarattı. Bizim gözlerimiz günde 6 saat bir ekrana bakmak üzere tasarlanmadı. Bu normal dışı bir şey.
Esasında yakından neye bakarsan bak bozulur. Şöyle öngörüyorlar. Gelecek birkaç 10 yıl içinde miyop sayısı artacakmış ve bunun birinci nedeni de ne biliyor musun? Telefonlar. Olay orada televizyona bakmak değil ama sürekli yakına odaklanmak gerçekten gözde kırılma hasarı yaratıyor.
Şunu soracağım hocam bölüm bitirmeden. Sizce halkımız Yani Türk halkı sağlık konusunda bilinçli bir halk mı? Sizin karşılaştığınız şeylerle.
Gittikçe bilinçleniyor.
Vallahi bilemiyorum yani bir kere çok okuyan bir toplum değiliz. Gerek sosyal medya gerekse işte televizyonlarda çok fazla yanıltıcı bilgi dolaşıyor.
Hiç ben ikna olamadım.
Ben yarın çıkarım bir video çekerim sigaranın faydaları hakkında. 200 bin kişi izler, 100 bin kişi de inanır.
İnananlar olur.
Abi ekip dağıldı mı? Yayına geç geldim. Chatten de okumuş sorayım. Arkadaşlar ekip mekip dağılmadı. Bir daha açıklayayım. Düzenlemeye gittim. Çok karışıktı. Limon tayfası, Team Elraenn'i, Zukkorosu, Pukkorosu, Eightborn'u. Yani o kadar çok böyle karman çorman şeyler oluştu ki. Ya dedim ki bu böyle olmaz yani. Bir şöyle